Merhaba. Pratik videolar serimizin bu konusu klipsli, mandallı ya da kilitli soketlerden e, hareketli kabloyu yani flexible kabloyu nasıl sökeceğiz, nasıl takacağız bunun üzerine olacak. Buyurun görelim. Şu anda burada arkadaşlar, bu arada e, geçmiş dönemdeki ustalarımıza söyleyeyim, bu bir e, E, E iki yüz ellinin ekran board'u. Hocam hala niye tutuyorsunuz diye soran olursa e, öğrencilerimize hala bu tarz flexlerin nasıl takılıp nasıl takılmadığımızı eğitimde pratik yaptırıyoruz. Arkadaşlar bu e, B iki B konnektörlerin bozulduğu zaman sıcak havayla sökmek, takmak mümkün. Fakat şu hareketli, bakın tırnakları söktüğümüz zaman, yani burayı kırdığımız zaman bu konnektörü, yani bu soketi yeniden takmamız veya başka bir cihazdan almamız sıkıntılı. Çünkü Türkiye'de bunlar çok böyle yedek parça olarak satılmıyor. Satılsa bile lehimlemeleri sıkıntılı. Şimdi bunu ta şu köşeden kuvvet uygularsam ortadan şuradan kırılır. Geçmiş dönemde kırılanı gördüm. Yine tam ortadan da olmaz. Şuradan şu şekilde yavaşça bakın esnemeyi gördünüz ve mandalımızı açtık. Mandalın nasıl olduğunu da tekrar şuradan şu şekilde e, göstermek istiyorum izninizle. Bir saniye. Şuradan. Evet. Yani amacım şeyin e, hareketini göstermek size. Bakın şurada mandalı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın bu mandal. Bu mandal kırıldığı zaman arkadaşlar flex hiçbir şekilde tutmuyor. Geçmiş dönemde bu mandallar kırıldığı zaman ya da çaresiz kaldığımızda burayı bantladığımızı, bir şeylerle sıkıştırdığımızı gördük ama denedik, hiçbir sonuç elde edemedik. Bir de ben mandalı kapatarak hemen deneyeceğim. Bakın mandal kapalıyken asılsak ne yaparız? Şu elimizdeki filmi yırtarız. Ne yapacağız arkadaşlar? Mandalımızı, kilidimizi ilk önce bu şekilde açacağız. Tabii kuvvet uygularken ki mandalın bize olan direncine de her zaman için dikkat edeceğiz. Şimdi ben burada filmi bakın aldım. Şurada bir malzeme görüyorsunuz. Bu aynı zamanda iletken bir malzemedir. Topraklama içindir. İkincisi de arkadaşlar yükseklik payı vermek içindir. Çünkü şurada soketin ayaklarını görüyorsunuz. Yani bunlar lehimli. Soketin Filmin girdiği yer ile bu anakart arasında bir yükseklik farkı var. İşte şu yükseklik farkı için buraya bir tampon, bu şekilde böyle bir yükselti koyulmuş. O yükselti koyulmazsa film daha tez eskir. Özellikle de hareketli bir kapakta. Bu o yüzden koyulmuştur. Yani eğer burada bu şekilde bir yükselti yoksa bunu ne yapmanız lazım sizin? Yükseltmen, yani böyle bir şey koymanız lazım. Bir de bu açıdan da isterseniz e, bu arada ışık, ekstra bir aydınlatma ilave etmek istiyorum. Bakın şuradaki yükseklik farkını görüyorsunuz değil mi? Bakın şurası lehimlediğimiz ayaklar, onun bir kat üstü. Bakın filmin girdiği yer. Yani şu şekilde de bakarsak yükseklik farkını şuradan anlayabiliriz. O yüzden nedir? Şuradaki materyal yoksa burayı yükseltmemiz lazım. Yani filmi biraz şöyle söyleyeyim. Şu şöyle izah edeyim. Film buraya sıfıra sıfır değil, hafiften bir kat nerede olması lazım? Yüksekte olması lazım. Evet. Şimdi bir de bu filmin nasıl takılacağını buyurun görelim. Bu filmin yönüne sökmeden önce dikkat etmeniz lazım. Geçmiş dönemde tabii bu hataları hepimiz yaptık, yapmadık değil. Bu şekilde değil, genelde filmler bu şekilde takılır. Şu anda ben bunu size cep telefonunda gösteriyorum ama cep telefonu harici etrafımızda kullanıcıların kullandığı envai çeşit e, alet var ve bu aletlerde de e, bu şekil flex kablolar, e, konnektörler var. Şimdi bakın biz bu kabloyu takarken öncelikle birinci yönüne dikkat ediyoruz. İkincisi bakın şu anda bir saniye mikroskopla aramda bir senkronize olsun. Bakın şu şekilde ben bunu uygun bir şekilde yuvaya yerleştiriyorum. Ve şu anda bunu ne yaptım? Bakın şeyi gördünüz değil mi? Aradaki bu farkı, hani itme farkını. Şu filmi bu şekilde eğri yaparsanız arkadaşlar en başta bu film ekrana gidiyorsa ekran ya hiç gelmez ya da karışık gelir. Ya da bu ekran modülüne bağlı işte bir titreşim motoru ya da iç kulaklık varsa bunlar da aksak çalışabilir. O yüzden arkadaşlar bu filmin içeriye tam girdiğine ve köşelere eşit olarak değdiğine emin olacağız. Ben bu şekilde önceden hani böyle bakın gördüğünüz bakın şu anda salladığım zaman girdi. Aynı şekilde şuralarda çizgiler olur ya da altlarda çizgiler olur. Filmleri o çizgilere denk getireceğiz. Şu tırnağı nasıl oturtturacağız? Ortadan ya da en baştan değil, yine şu şekilde bu şekilde kaydırarak bu mandalı kapatacağız. Kısaca bu kadar. Teşekkür, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.